Dinde zorlama yoktur deriz. Dinin kendisi o kadar güzeldir ki kötü bir şey bulamazsınız zaten. Rabbimiz öyle ayarlamış ki kıymetli dostlar, dinde zorlayacak bir durum yok. Onun için biz Rabbimize gönül verdiğimizin ifadesini nasıl ispatlayacağız? 5 vakit namazla değil. İşrak namazlarıyla, kuşluk namazlarıyla, evvabin namazlarıyla, yetmedi pazartesi, perşembe oruçlarıyla. Ben Rabbim sana kullukta doyum veya sınır tanımıyorum. 5 vakit beni kesmiyor demenin adıdır. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Değerli genç kardeşlerim, tanımları düzeltmeden tavırlarımızı düzeltemeyiz. Bunu Allah'a karşı veya kardeşlerimize karşı, yaptığımız işimize karşı da hep böyledir. Mesela bir namaz tanımını kendi iç dünyamızda oturtturmadığımız takdirde namaza karşı tavrımız değişmez. Yani hep namaz aradan çıkarmak, namazı halletmek, namaz bizim için hep yük olarak karşımıza çıkar. Ama tanımını Rabbimizle buluşma, Rabbimizle kurbiyet kurma bir tanımı yaptığımız zaman namazla alakalı bizim tavrımız, yaklaşımımız, söylemlerimiz ve gündelik programımız ona göre değişecektir. Dolayısıyla namazı bir mutluluk aracı olarak görürsek, tanımları iyi oturtturduğumuzda her türlü tavrı da bu şekilde geliştirebiliriz. Mesela çok enfes bir tanım var. Çok hoşuma gider. Nafile ile alakalı. Diyor ki nafile, nafile tadı alınan mutluluğun üzerine o mutluluğa doyamamanın adıdır. Nafilenin 4 tane anlamını izah etmiş büyükler. Bunu Kur'an-ı Kerim'de tatavvu olarak ifade edilmiş. Biz tatavvu derken itaati de buradan geliştiririz. Biz itaati de aslında kendi iç dünyamızda yanlış anlamışız. İtaat bir otoriteye teslim olmak değildir. İtaat bir güzele gönülden bağlanmanın adıdır. Tav oldum, etkilendim, hoşuma gitti, cazibesine kapıldım deriz ya. İşte tatavvudan geliyor. Yani ona itaat etmek, boyun eğmek. Nafile ibadeti bize ifade ederken büyükler şöyle demişler. Sümbül Sinan Hazretleri gibi büyük gönül insanları mevcutla yetinmeyip, sınırda duramayıp sınırın ötesine geçmenin adına demiş nafile. Yani 5 vakit namaz beni kesmiyor veya şu mesai kavramında şu kadar vakit çalışmak beni kesmiyor. Nafile ibadet 5 vakitin haricinde yaptığım bütün ibadetler. O zaman Rabbimle olan samimiyetimi, kulluktaki kalitemi nafile ibadetlerle ben ispatlıyorum. Ben çalıştığım yerdeki patronuma, işverenime kendi özverimi ispatlamak için sabah saat 8, akşam 5 arası zaten benim aldığım maaşımın karşılığıdır. Ama eğer ben 5'ten sonra gönüllü olarak o iş yerinde vakit ayırıp daha fazla çalışma gayreti varsa o zaman ben patronun gözüne girerim.
Patronda şöyle bir hissiyat oluştururum. Bu adam bu iş yerini çok sahiplenmiş. Buraya gönül vermiş. Onun için biz Rabbimize gönül verdiğimizin ifadesini nasıl ispatlayacağız? 5 vakit namazla değil, işrak namazlarıyla, kuşluk namazlarıyla, evvabin namazlarıyla, yetmedi pazartesi perşembe oruçlarıyla. Ben Rabbim sana kullukta doyum veya sınır tanımıyorum. 5 vakit beni kesmiyor demenin adıdır. Yani güzel olanı bir adım daha öteye taşımaktır. Dinde zorlama yoktur deriz. Dinin kendisi o kadar güzeldir ki kötü bir şey bulamazsınız zaten. Rabbimiz öyle ayarlamış ki kıymetli dostlar, dinde zorlayacak bir durum yok. Dini fıtrata uygun yaratmış ve fıtratı da dine uyumlu hale getirmiş. Dolayısıyla araya girmeye, makas yapmaya, dinden soğutmaya gerek yok gençliğimizi. Zaten din fıtrata uygun. Onun için dinde kerih görecek, yani bir çocuk yemek yemiyor, sevmediği bir yemeği zorla yediriyorsunuz siz. Onun için dinde zorlama yok diyoruz. Yani sevimsiz hale gelecek, onu zorunlu hale getirecek bir ibadet yok. Yeter ki biz her ibadeti kendi yerinde, kendi ağırlığında koruyalım ve zaten o fıtrata uygundur. Rabbimiz onu o şekilde yaratmış. Biz müdahil olmayalım yeter. Müdahil olduğumuz noktada iş ihlasından kopuyor. Allah'la kurbiyet demini yakalamayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.